Bilmeyiz biz dağların elleri Yuva yaptık köklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik pençemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima hazır Hazır, hazır daima hazır, hazır. Daima hazır. Kim? Türk askeri Kim? Mehmetçik Türk askeri Allah Mehmetçik Allah Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu canlı silahımla gönül mülkü düzelttin Bu şehitler aşkına Vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olan beşikte mezarda yatmak için Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşı açtık elleri Sen muzaffer et bizi Rehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al Dalgalanacak bu bayrak Çalacak Yatacak yer bulamayacak Her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır Söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm Bir yere ezan Bilmez